Aha, turist geçiyor.
Yorum gelen no.
Hello. How are you?
Hello.
You alright? Where are you from? France, all French. I like to speak French, but just I know the one word, you know. Yeah, I am. But do you know the one word? La mer, du mer, est tombée dans la mer. Do you know that one? Yeah, man. If you know that one, no problem. Bye. Have a nice journey. Thank you.
Şirin Baba, ben şuna da bazen hani çok tepki alıyorum. Arkadaşlarımdan da alıyorum işte burçlar gerçek mi değil mi?
Abi burçlar gerçek, ona inanıyorum ben.
Öyle mi böyle mi?
Vallahi inanıyorum. Kadın demiş aşk hayatı süper. Allah dedim. Para cepte olacak dedim. Sağlık, onda da süper diyor. Yaşam süper diyor. Ben nasıl inanmayayım abi? İnsan kendini geliştirmek zorunda abi. Ne yapıyorum? Araştırıyorum abi. Mesela ben gençlerle aram çok iyi. Niye gençler beni seviyor? Neden? Onlar gibi davranıyorum. Onların yaşam stillerini biliyorum. Onlar gibi yaşıyorum. Bu ülke kime emanet? Gençliğe emanet. Kardeşim, o zaman biz büyükler gençlere hizmet etmek zorundayız ki ülkemiz ayakta kalsın. Sıkıntı burada başlıyor. Gençleri çözemiyorlar, bilmiyorlar, anlamıyorlar. Sadece dinle. Bizim büyüklerde o sorun var. Yani anne baba kızını dinlemez. Anne baba oğlunu dinlemez. Onların koyduğu katı kurallar, işte kendi dünyalarında bir kurallar var. Kendi gençlik dönemlerinde yaşadıkları bir şeyler var. Onları uygulamaya çalışıyorlar ama yanlış. Çünkü bu kuşak o kuşak değil. Okulunu çalış, dersini çalış, eve geç kalma, bunu giyme, şu makyajı yapma, bunu yapma.
Şöyle yap, böyle yap.
Bırak abi, kendini bir tanısın kız ya. Kızcağız kendini bir bilsin, kendi olabilsin.
Kendi olabilsin.
Sonra ne oluyor? Kendi olamıyor. Kendi olamayınca kişilik çatışması başlıyor.
Karakter bozukluğu.
Bu sefer aileyle de uyuşmuyor. Niye? Zaten aile zaman ayıramıyor. Neden? İşte gündüz çalışıyor, akşam evine geliyor. Kendi şahsi egolarından dolayı çocuklarla ilgilenmiyorlar. Ders çalış bahanesiyle sallıyorlar. Ya düşün, öyle bir ülkedeyiz ki bugün 2 yaşındaki çocuğun önüne cep telefonu veriliyor, çizgi film izletiyor ki aman biz iki lak lak yapalım diye.
Evet. Evet arkadaşlar, Mikrofon Talha YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi Alsancak sahildeyiz ve bomba gibi geldik fakat kimse yok. Yani bu saatte niye kimse yok oğlum? Biz buraya geldik çekim yapacağız diye. Şirin Baba'da bir sürü şey yaptık. Allah'ını seversen vallahi kimse yok ha. Tam ortasındayız. Heykel hatta o tarafta. Niye geldik oğlum biz? Geri dönüyoruz. Çünkü kimse yok. Kes orayı, <laughs> kes artık. Burada çok güzel renk. Hangi renk bu saç?
Mavi ama biraz aktı.
Bence güzel duruyor. Akış hali. Doğru mu yanlış mıyım? Güzel durmuş yani bu şekilde. Şimdi klasik sorumuzu soruyoruz. Karşı cinste hangi burç kesinlikle olmaz?
Balık ve yengeç diyorum ben de.
Neden?
Manipülatifler, ağlaklar, çok duygusallar.
Evet, tam tahmin ettim ben diyecektim.
Çekilmiyor. Evet.
Artık tecrübeden ben bu arada burçları hiç bilmiyordum. Sonra sonra artık öğrendik. Başkalarından duya duya. Hangisi olur?
Aslan severim.
Neden?
Daha böyle şey oluyorlar ya, nasıl desem.
Dominant.
Baskın mı?
Dominant, baskın, aynen.
Fedakar oluyorlar bir de.
Fedakar oluyorlar.
Evet, o yüzden.
Senin burcun ne?
Ben yayım.
Yay.
Hı hı.
Peki yay özellikleriyle aslan uyuştuğunu mu düşünüyorsun?
Evet, biraz yani özgürlüğümü kısıtlamadığı sürece bence uyuşabilir.
İsmin neydi?
Nur.
Çok teşekkürler. Karşı cinste hangi burç kesinlikle olmaz?
Yengeç.
Neden?
Çünkü çok manipülatif bir burç.
Başka? Bir şeyler daha var gibi sanki sende.
Aldatır.
Aldatır.
Evet. Kesinlikle aldatır. Hiç şaşmaz.
Oldu mu daha önce sevgilim? Yengeç.
Flört oldu.
Oldu.
Evet. Olmadı sayalım.
Bunları olmadı diyelim.
Evet, olmadı.
Niye olmadı?
Çünkü çok manipülatifti kendisi.
Hoşuna gitmeyen hareketler yaptı.
Evet, çok ağlaktı.
Başka bir burç olmaz mı? Diğer flörtlerden mesela. Onlar da eğlenmiş sonuçta şık olarak yani.
<laughs> Şey terazi.
Terazi. Niye terazi?
Teraziler çok düşünüyor.
Ya Allah Allah, terazinin neyi var?
Arkadaş ya hemen terazi terazi.
Çok düşünüyorsunuz ya.
Neyi düşünüyorsun?
Genel.
Ama ince düşünüyoruz.
Hayır, gereksiz düşünüyorsun.
Tamam öyle olsun.
Öyle.
Terazi.
Evet.
Peki karşı Oğlak da mı?
Oğlak da olmaz. Evet.
Oğlak en çok gelenlerden biri.
Oğlak asla olmaz. İşinden başka, kariyerinden başka hiçbir şey düşünmez.
Bencil diyorlar ona da yine.
Kesinlikle bencil. Karşı tarafa asla ilgi vermez.
Hangisi olur?
Olan olursa olur zaten.
Hangisi olur? Evet. Evet. Karşı cinste hangi burç kesinlikle olmaz?
Yengeç, koç,
Yengeç. Karşı taraf geliyor şu an bana. Evet.
koç.
Koç neden?
Çok sinirliler. Hep kendi istedikleri olsun istiyorlar. Böyle baskın olmaya çalışıyorlar. Ben de öyle o yüzden sevmiyorum.
Senin burcun ne?
Akrep burcuyum.
Anlaşamıyorsun o zaman muhtemelen.
Hayatta anlaşamıyorum.
Doğru mu? Sende ne baskın onu engelliyor? Ya sen de mi bu konuda mesela rahatsız mı oluyorsun?
Evet, çok rahatsız oluyorum. Çok sinirli erkeklerden ya da kadınlardan fark etmez.
Muhtemelen akrep burcu olduğu için. Peki hangi burç olur senin için?
<laughs>
Konu farklı yere gitti. Hangi burç olur?
Yay seviyorum.
Yay uyum sağlıyorsun.
Evet. Evet. Oğlak burcumu da seviyorum. Seviyorum Oğlak.
Oğlak sevme diye karşıdan bir
Seviyorum. Başka yok ya aklıma gelen.
teşekkür ederiz. İsmin neydi?
Ama burç önemli değil yine de.
Değil mi?
Değil.
İnsan olsun. Bak buraya gelen herkes aynı şeyi söylüyor.
İnsan olsun.
İnsan olsun diyor.
İnsan olsun yeter.
Teşekkür ederiz. Bitirdik abi ya. Şükürler olsun ya. Allah'ım yarabbim. Sahile gittik, kimseyi bulamadık ya. Nerede Şirin Baba ya? Evet. Nasıl başlayacağız şimdi?
Evet daha.
Ben hep bu başlangıçlar böyle oluyor abi bizim. Ne diyelim?
Şimdi bir dakika bir dakika. İlk önce bir hayırlı olsun kardeşim.
Ha. Hayırlı olsun abi. Neye hayırlı olsun?
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Yeni YouTube sayfan hayırlı olsun.
Oltulara selamlar.
Herkese selamlar. Gözlüğümü takıyorum bak.
Evet.
Gözlüksüz görüyorsunuz. Şimdi gözlüğü takıyorum çünkü arkadan gelen flash gözlerimi bozuyor. Evet.
O zaman Mikrofon Talha YouTube kanalına hoş geldiniz. İlk videoyu Şirin Baba ile birlikte başlıyoruz. Doğru mu?
İnşallah hayırlısı olur. Devamı olur.
Aynen öyle inşallah abi, nasip. Bizim şimdi çok tutulan bir içeriğimiz var. O da şu. Ben diyorum ki karşı cinste motorcu arkadaşa selamlar. Karşı cinste hangi burç kesinlikle olmaz diye benim sorduğum çok güzel bir klasik soru var. Aynı soruyu şimdi sana soruyorum.
Ha bana sorarsan bak aynı soruyu bana sorarsan ben direkt cevap veriyorum. Burcum terazi abi. Koç burcu bana ters.
Neden?
Uymuyor abi. Ani hareketler, ani düşünceler ve aynı yapılar içinde. Ben de teraziyim. Ben de biraz deli dolu bir burcum. Uyuşmuyor abi. Terazi ile koç uyumsuz. Hatta bunu araştırdım. Çok sevdiğim bir arkadaşım var benim Murat diye. Oynama lan benimle. Murat diye bir arkadaşım var. Sağ olsun kendisi yıldızname mi diyorsunuz işte böyle o işlerin uzmanı, belgeleri falan var.
Evet, bir yörüngesel işler.
Onu çevirdim buradan geçen gün. Dedim anlat bakayım benim kız arkadaşımla sorunum ne? Burcu Koç, ben terazi. Abi dedi yok et. Niye? Abi dedi hemen dedi şey yap uyuşmaz. Sen dedi şeylerin aslan doğum tarihime falan baktı. Uyuşan burçları söyledi. Onlar benden saklı kalsın. Çünkü sonra sorun oluyor bayan arkadaşlar tarafından tepki alıyorum. Almayayım. Değil mi kızlar? Size de selam olsun.
Selam olsun. Şimdi Şirin Baba, ben şuna da bazen hani çok tepki alıyorum. Arkadaşlarımdan da alıyorum işte burçlar gerçek mi değil mi?
Abi burçlar gerçek, ona inanıyorum ben.
Öyle mi böyle mi?
Vallahi inanıyorum. Bak niye inanıyorum? Geçen gün bir kadın izledim. Bütün yıldaki burçları şey yaptı abi. Kadın yorumları yaparken terazi burcuna geldi dedi ki aşk 4 yıldız yani süper. Para 4 yıldız. Süper.
Maksimum kaç yıldız var?
Maksimum 4 yıldız var abi.
Tamam, çok güzel.
Sağlık 4 yıldız. Her şey 4 yıldız abi. Şimdi ben bu kadına inanmak zorundayım abi. Teraziyim yani. 2024'e girmişim. Yeni yılın birinci günü kadın bunu açıklamış. Daha ben nasıl burçlara inanmayayım? Beni bir defa gaza vermiş. Bu sene senin senen demiş. Yürü ya kulum diyorum ben yani. İnanıyorum ben abi.
Ne oldu sonuç?
Sonuç daha dur bakalım göreceğiz.
Ben de şimdi şöyle, bu arada illaki ben şu yorumlarda çok eminim benim arkadaşlardan da bir tepki gelecek, işte burçlara inanan erkekler konuşunca olur gibi falan gibisinden tepkiler gelecek ama ben de bir kısa bir araştırma yaptım. Çok basit bir araştırma yaptım hatta. Türkiye'nin çoğu, çok büyük bir kısmı Müslüman, doğru mu? Yanlış mıyım?
Elhamdülillah.
Ya bu Kur'an'da bile aslında geçilen bir ayette var. Yani bu böyle bir durum oldu fakat çok kurcalanmaması gerektiğine dair konuşuluyor. Yani bu şekilde bir ayet var. Tam artık Türkçesini bilmiyorum. Yani o yüzden olduğunu düşünmekteyim. Bilimsel bir kanıtı yok. Doğru mu?
Ama abi çıkıyor ya, bilimsel de ispatlıyorlar ya.
Nasıl ispatlıyorlar?
İşte onu ben bilmiyorum. O kadar bilgim yok. Bilsem zaten o işi yaparım hani. Ama yani hani bu yıldıznameyle uğraşanlar sertifika falan alıyorlar. Bayağı yani astrolojiye giriyor işte.
Astrolojiye girmiyor mu bu? Demir, yanlış mıyım?
Evet. Demir doğru mu? Astroloji değil mi? He. Yani bu işin uzmanları bunlar abi. Doğum saatinden, doğum dakikandan, doğum gününden, sana da selam olsun kardeşim.
Selam olsun.
Doğum gününden falan her şeyi çıkarıyor ve doğru söylüyorlar abi.
Doğru, gayet doğru.
Etkili oluyor yani, doğru yani. Bence inanıyorum ben abi. Hele hele bu sene inanmak istiyorum abi.
Tamam o zaman.
Düşün bak birinci gün.
Evet.
Kadın demiş aşk hayatı süper. Allah dedim. Para cepte olacak dedim. Sağlık zaten geçen sene hep sıkıntılı geçti benim. Nefes almada sorun işte, hastalıklar hastalıklar.
Geçmiş olsun abi.
Onda da süper diyor. Yaşam süper diyor. Ben nasıl inanmayayım abi? Ben evet abi.
Ama sen her zaman süpersin, her zaman gençsin, doğru mu? Yani sen buraya geliyorum abi, ben zaten sen diyorum aynı genç biriyle karşılaştım. Ben var karşıda diyorum yani.
Abi öyle değil de ben enerji olarak düşünüyorum.
Gelenler de böyle.
Benim enerjim değişik abi. Ben karşıma düzgün enerji vermeyi ve düzgün enerji almayı seviyorum. Enerjim uymadıysa da muhabbet etmiyorum abi.
Mesela senin yaşındakiler genelde abi biraz daha farklı oluyor. Sallıyorum bir şey söylüyorsun, onun doğru olduğunu görmedikten sonra inanmıyor. Yani ben sende bunu hiç görmedim. Abi bunu bir deneyelim mi? Olur deneyelim geliyor senden.
Denemeden bir şey olmaz ki abi.
Evet.
İnsan kendini geliştirmek zorunda abi. Şimdi ben Şirin Baba Kafe olaraktan müşterimin kitle sayısı ortalaması, yaş ortalaması 16-35 arası. 16 yaşındaki adamın da bilmek zorundayım. 35 yaşındakini de bilmek zorundayım. Ne yapıyorum? Araştırıyorum abi. Mesela ben gençlerle aram çok iyi. Niye gençler beni seviyor? Neden? Onlar gibi davranıyorum. Onlar ne istediğini biliyorum.
Ortama ayak uyduruyorsun.
Tabii ortama ayak uydurmaktan çok.
Çok uyumlusun zaten.
Onların yaşam stillerini biliyorum. Onlar gibi yaşıyorum.
Kuşak çatışması diye denilen bir şey var.
Bende yok abi.
Sende yok, evet.
Bende yok. Bende kuşak çatışması var.
Sende direkt yok.
Benim kuşağımla ben çatışıyorum abi. Bu uyuşmuyor kafalar abi. Ama benim jenerasyon daha internete girmeyi bilmiyor abi ya. Böyle bir teknoloji elinde varken gidiyor kahvede okey oynuyor.
Evet.
Yazık değil mi ya?
Kesinlikle katılıyorum. Bu neyden kaynaklı artık tartışılır ama yine burçlara geri dönelim madem. Buradan da oraya geldik.
Dönelim.
Benim de burcum bu arada boğa burcu. İşte yükselenim de boğa diye biliyorum ben. Yani ikisi üst üste denk geliyor. Tabii illaki kaymalar maymalar olmuştur. Belki başka bir burca geçmişimdir ama benim bildiğim kadarıyla boğa. Ben daha burcumu bilmiyorum. Burçlara da çok şey yapmıyorum, ilgilenmiyorum. Bana dediler ki sen dediler boğa burcu musun diye bir soru geldi direkt. Sorunun sebebi şu. Yemek yemeyi de çok seviyorum. Harbiden de çok sağlam yemek yerim. Aynı zamanda zaten spor yaptığım için yemek yememiz gerekiyor.
Evet spora bak abi. Böyle gollar falan ya.
Yok abi öyle bir şey şu an yok yani. Sweatshirt var. Nereden geliyorsun abi?
<laughs> Ben görürüm abi. Gözlükler özel abi. İçini gösteriyor dermişim.
Neyse, boğa burcusun sen dedi, bir dedi yemek yemeyi çok seviyorsun dedi. Yani direkt bunu söylediğinde ulan ben de diyorum bu bende var. Hani şimdi nasıl inanmayacaksın ki, anladın mı? Sende olan bir özellik.
Değil mi?
Bazılarında olmayabilir. Bunun da sebepleri varmış işte, yükselenmiş, çarpmış, ay burcuymuş, curt burcuymuş vesaire. Onları bilmiyoruz. Hani biz bunları sorduğumuz zaman çok ciddi anlamda da biliyorsun. Sen de gençlere hitap etmiyorsun.
Hitap ediyorum abi.
Ben de gençlere hitap ediyorum. Biz bunu sorduğumuz zaman çok ciddi bir tepki aldık. Yani hem kişiler bazında, yani sallıyorum videoda çıkan kişiler çok ciddi anlamda bir tepki aldı. İşte biz bazen çok ciddi anlamda bir tepki aldık. Senin düşüncene göre de gerçekten hani bu ülkeyi de sürekli gençlere hitap etmek doğru mu? Yani ben doğru olduğunu düşünüyorum. Sen de zaten bunu yapıyorsun. Ben de sana tekrardan bunu iletiyorum.
Şimdi sana bir lafı hatırlatmak istiyorum. Bu ülkenin kurucusu kim?
Mustafa Kemal Atatürk.
Mustafa Kemal Atatürk bir kelime söylemiş. Ne söylemiş?
Bütün umudum gençliktedir.
Bu ülke kime emanet? Gençliğe emanet. Kardeşim, o zaman biz büyükler gençlere hizmet etmek zorundayız ki ülkemiz ayakta kalsın. Sıkıntı burada başlıyor. Gençleri çözemiyorlar, bilmiyorlar, anlamıyorlar. Şimdi mesela ben eminim öyle bir gençlik geliyor ki gerek alfa kuşağı olsun, gerek Z kuşağı olsun bomba gibi geliyor. Bizim jenerasyona sorsan ama bu gençlik bu ülkeyi yönetemez.
Mesela nasıl bunu kanaat getirdin?
Nasıl yönetemez? Aslan gibi bir gençlik geliyor. Kültür dolu, beyin dolu. Yeter ki yol ver onlara, şans ver.
Burada sana katılıyorum. Bu arada Şirin Baba birçok İzmir'deki üniversite olsun, lise olsun etkinlikleri elinden geldiğince katılmaya çalışıyor. Çoğu yerde bulunuyor ve burada bütün gençlerimizle parası olsun olmasın hepsiyle ilgileniyor. Hiç fark etmeksizin hiçbir zaman da ayırt etmez. Gelen giden herkesle ilgileniyor. Kahvesi, çayı her zaman burada var zaten. Gençler için kurmuş bir mekan. Kendisi kendi bunu söylüyor. Yani asla biz diyor burada bir fiyat politikası izlerken hep gençleri düşündük diyor. Hani burada da ben de aynı şekilde ona katılıyorum. Bu ülkenin devamı için yine gençlerle birlikte devam edeceğimizi düşünüyorum.
Ama sıkıntı nerede biliyor musun? Gençleri anlamıyorlar bir türlü. Yani gerek aile büyükleri, fertler olaraktan, gerekse işte bana benim yaşımı, bu arada benim yaşım 17 arkadaşlar. <laughs> Yani benim jenerasyonum olsun, benim yaşlarım olsun bu alfa kuşağını, Z kuşağını bir türlü çözemediler. Aslında alfa kuşağı, Z kuşağı çözülmesi zor bir kuşak değil. Sadece dinle. Bizim büyüklerde o sorun var. Yani anne baba kızını dinlemez. Anne baba oğlunu dinlemez. Onların koyduğu katı kurallar, işte kendi dünyalarında bir kurallar var. Kendi gençlik dönemlerinde yaşadıkları bir şeyler var. Onları uygulamaya çalışıyorlar ama yanlış. Çünkü bu kuşak o kuşak değil.
Oflara selam olsun.
Ofla saygılar, sevgiler. Ertuğrul sana gelsin. Yani onu dinlemedikleri için sıkıntı oradan başlıyor. İşte bir kız çocuğu bugün tutup aile büyükleriyle dertlerini anlatamıyor veya bir erkek çocuğu anlatamıyor.
Evet.
Yani sıkıntının başlama noktası o. Okulda başarılı, sosyal hayatta başarılı ama illa aile baskı. Okulunu çalış, dersini çalış, eve geç kalma, bunu giyme, şu makyajı yapma, bunu yapma.
Şöyle yap, böyle yap.
Bırak abi, kendini bir tanısın kız ya. Kızcağız kendini bir bilsin, kendi olabilsin.
Kendi olabilsin.
Sonra ne oluyor? Kendi olamıyor. Kendi olamayınca kişilik çatışması başlıyor.
Karakter bozukluğu.
Bu sefer aileyle de uyuşmuyor. Niye? Zaten aile zaman ayıramıyor. Neden? İşte gündüz çalışıyor, akşam evine geliyor. Kendi şahsi egolarından dolayı çocuklarla ilgilenmiyorlar. Ders çalış bahanesiyle sallıyorlar. Ya düşün, öyle bir ülkedeyiz ki bugün 2 yaşındaki çocuğun önüne cep telefonu veriliyor, çizgi film izletiyor ki aman biz iki lak lak yapalım diye.
Evet. O da bence de çok yanlış yani. Şu anda ben Çok görüyorum ya, bırak 2 yaşındaki çocuğu, daha elinde bir şey tutmayı öğrenen çocuğun elinde telefon görüyorum ben.
Yani abi bilmiyorum da şey, bir yer var Amerika'da, hatta dün anlattım ya sana. Bu işte bu CEO'ların, CEO'ların yaşadığı lüks bir yer var.
Evet.
Biri araştırma yapmış. Yine bir yerde gördüydüm. Google'un CEO'su, Google'un reklam mı oluyor şimdi? Olmuyor değil mi?
Yok yok, artık verdik abi reklamı.
Heh. Heh.
Google'a selamlar.
Google'a selamlar. Google'un CEO'su izliyorsan sana da selamlar kardeş, destek at bize. Google'un CEO'su 14 yaşında kız çocuğu var, okula yolluyor. Kızın cep telefonu yok. Gittiği okulu soruyorlar nasıl teknoloji, yani Google'sun yani teknoloji sen de. Okul nasıl diyor işte, elektronik tablolar mı var, bilgisayarlar yok diyor, kara tahta.
Bildiğimiz tebeşir.
Evet. Önce diyor kızın diyor sosyalini kazanması lazım.
Sosyalleşmesi lazım.
Evet. 15 yaşına kadar, 16 yaşına kadar diyor, telefon vermeyeceğim eline diyor. Ama biz öyle değil ki abi. Çocuk azıcık gözünün yaşını döktü, verdi telefonu. E ne bekliyor çocuktan sonra?
Sonra ağlıyor telefon olmadığı zaman, böyle bir sinyal geliyor.
Yani şimdi annelik görevini yapmıyor.
Sinyal kapsamı büyüyor.
Niye? Çocuğa telefonu dayıyor. Niye ağladığını araştırmıyor. Verdiği zaman susuyor çünkü çocuk. Onunla ilgileniyor. Ama aslında ağlama nedenini sormuyor. Yani büyük az başka bir şey.
Veya anlayamıyor.
Az daha büyüdüm işte. Ergenliğe yavaş yavaş geldim işte 13, 15, 16 yaşlarına geldim mi? Telefonla bir şey yapsa bu sefer de diyor ki elinden telefon düşmüyor.
Ya en basiti mesela küçük çocuklar 3 yaşından 5 yaşından sonra bir oyun oynamak isteyebilir.
Yani
Bir başka bir şey isteyebilir.
abi oynasın.
Oyun oynamıyorlar. Vakit ayırmıyorlar. Doğru mu? Yanlış mıyım?
İşte ama aileden kaynaklanıyor. Biliyorsun telefonu eline, çocuğun bir sosyali yok.
Evet.
Yani şimdiki şu alfa kuşağı özellikle soralım. Biliyorlar mı sokakta oynamayı? Bilmezler. Çünkü aman sokağa çıkma, aman şunu yapma, aman al zaman telefonu ver. E sen de ilgilenmiyorsun çocukla. Ne oldu o çocuk, ne bekliyorsun?
O çocuktan tabii ki yani verim olarak düşüyor.
Yani ama öyle bir nesil var ki böyle olduğu halde kendi kendini geliştiriyor.
Kendi kendini geliştirebilen bir nesil var.
Aynen işte en büyük avantaj o.
Bu da çok güzel bir şey. Evet. Ya bu biraz da işte ister istemez neyden kaynaklı biliyor musun?
Güzellik orada yani.
Benim de çocukluğumda senin dediğin gibi oldu. Orada 14-15 yaşına kadar ben telefon almadım. Ama aldığım andan itibaren çok ciddi bir gelişim oldu bende.
Tabii ama yani ama sen telefon 15'e kadar almazken baban seninle ilgilenmiş abi.
Yani teknolojiyi çözdüm gibi basketbol oynamış, futbol oynamayanlar var vesaire.
Heh. Spor aktiviteleri yaptırmış, sosyalleşmeyi öğretmiş, telefonu nasıl kullanacağını öğretmiş.
Ya ki onu geçtim, şu anki gençlerde de işte erkenden almalarından kaynaklı, yani benim sonradan gelen nesilden bahsediyorum. Erken telefondan işte bilgisayar almadan kaynaklı. Onlarda da mesela çok ciddi yazılımcılar doğmaya başladı. Bilmiyorum farkında mısın?
O erken alanlardan olmuyor abi o. O zamanında alanlara, zamanında eline alanlardan oluyor.
Ama hızlı çözüyorlar.
Yani bugün 3 yaşında eline telefon alan çocuktan yazılımcı olmuyor. Niye olmuyor? Çocuk onun basitine gidiyor çünkü artık. İzlemesine gidiyor.
Kolaya kaçıyor.
Evet. Ama işte 14-15 yaşında olanlar çözme hevesi başlıyor. Ve çözüyor yani. Benim düşüncem öyle, bilemiyorum. Ama ben yine iddia ediyorum. Çok süper bir gençliğimiz var. Gerek alfa deyin, gerek Z kuşağı deyin. Bangır bangır geliyor ve bu ülke onlara emanet. Ben onlara güveniyorum arkadaşım. Yani hani bazıları diyor işte bu gençlik şöyle. Ya alakası yok. Sen gençliği bilmiyorsun. Gençliğin ne istediğini bilmediğin için sen kayıpsın. Sen daha hala aynı mantıkta kalmışsın. Annen baban seni nasıl yetiştirse oradasın. Nesil döndü. Devir değişti. 2000'lerdeyiz. Anlatabiliyor muyum?
Oo, çok harbiden Şirin Baba'nın tecrübesi çok ciddi seviyede yüksek. Bazen susup sadece dinlemek kalıyor yani bana.
Yani sen 1960'larda yaşamıyorsun. Senin çocukluğun 1960'larda geçmiş. 1960'larda evet yoktu bir şey. Tel arabası gezdiriyordun. Şimdi var. Ve o çocuk onun var olduğunu biliyor ve Kullanmasını biliyor. Sen bilmiyorsun diye zaten sıkıntı oradan başlıyor. Sen ancak internete gir, Facebook'a bak ama o çocuk bilgisayar aldığı zaman ne yaptığını biliyor. Yorum atabiliyor, yorumları izliyor, kim ne demiş, ülke ne duruma gelmiş, dünyanın düzeni ne, ülkemiz nasıl gidiyor, neden ekonomik şartlarımız sıkıntı. Bunları bu nesil biliyor. Yok efendim bu nesil lüksçüymüş. Ne alaka? Bu nesil teknoloji nasip oldu.
Şunu da duydum ben mesela, bilmiyorum, kolay parayı kazanma derdinde bu nesil gibisinden, işte iş beğenmiyorlar. Şu anda da dönen şeyleri söylüyorum ben, sözcükleri gençler için.
Yok öyle bir şey abi. Ben de çalışıyor elemanlar.
Bence de öyle bir şey yok yani.
Çalışıyor aslan gibi. Ben o kadar öğrenci biliyorum ki okuluna gidiyor, okul çıkışı geliyor çalışıyor abi. Yani
Çoğu genelde keyif almaya bakıyor. Bazıları ister istemez paraya ihtiyacı olduğu için çalışıyor ama
abi kapitalizm öyle yönlendirmek istiyor. Senin ülkeni çalışmanı engellemek istiyor. Yeni neslin çalışmasını engellemek istiyor. Çünkü şu anda dünyada en güzel genç nesil olan ülke biziz. Ve hepsi zehir gibi. Bu çocuklar ileriyi yönetecek çocuklar. Ama kapitalizm bunu istemez. Çünkü seni sömüremeyecek demektir. Onun için ne yapıyor? Seni yavaşlatmaya bakıyor. Anladın mı? Olay orada.
kullanıyor.
Tabii olay oradan kaynaklanıyor yani. Orada politika oradan dönüyor. İşte aman diyor şunu yapmasınlar, bunu yapmasınlar, şuna takılsınlar, buna takılsınlar. Öyle engel ama yeni nesil bunu biliyor. Onun farkında. Yemez yani.
Evet.
Bangır bangır geliyor abi. O kadar iddialıyım yani.
Evet.
Ortalamalara bak. O kadar üniversite var, o kadar şey var. Son 10 yılda çıkan profesör sayısına bak. Yeniler eskiler hepsi batmış. Ya en basit eskiden bak basit bir şey söyleyeceğim. Bu arada polis arkadaşlarına da selam olsun.
Polis arkadaş, oflar selamlar.
Eskiden bu vatandaş poliste bu kadar samimi olabiliyor muydu?
Hayır.
Korkardı. Niye? Korkardı çünkü polisin kültür seviyesi bir noktadaydı. Şimdiki polis arkadaşlara bak. Hepsi üniversite mezunu, hepsinin kültür seviyesi yüksek. Seninle muhabbet edebiliyor, onunla muhabbet edebiliyor, benle edebiliyor.
Şimdi bir yerde mesela 1900'lü 2000'li senelerde
Yine örnek veriyorum. Şimdiki öğretmenlere bak. Eskiden sınıfa girsen öğretmenden korkardı. Niye? Dövecek diye. Şimdi öğretmen seviyor abi. Ha, yeni jenerasyon böyle bir jenerasyon. Çünkü kişiliğe, insanlığa saygı, sevgi öğreniyor.
ya öğrenmeyenler de var bu arada.
O tek tük olacak.
Onları
Onlar da selam olsun. Onlar da bir gün öğrenecektir. Anlatabiliyor muyum? Yani sen ülke gençliğini zor duruma düşürüyorsun. Düşürmeye çalışıyorsun kapitalizm olarak. Ama bu gençlik yemez abi.
yemez.
Bu ülkenin gençliği yemiyor.
Yemez.
Nerede duracağını, nerede hareket edeceğini biliyor.
Aynen öyle. Ben zaten yorumlardan da takip ediyorum takipçilerimin yorumlarını işte.
Şeyden de var ama.
Ki bak sana bir şey söyleyeyim. Bu videoyu en çok yorum senin takipçilerinden gelecek diye zaten tahmin ediyorum ben. Hani benim takipçilerim bakalım kimden daha fazla yorum gelecek. Videoyu attıktan sonra göreceğiz.
Abi ben takipçilerime güveniyorum.
Ben onu sana söyleyeyim.
Yani benim takipçilerim yazmaya başlarsa sen değil Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan Bey'e de selam olsun. <laughs> Yani engelleyemez. Çünkü onlar delikanlıdır, dürüsttür, ne isterlerse onu yazarlar.
Yazarlar.
Doğruyu yazarlar. Ben güveniyorum benim arkadaşlarıma.
O zaman biz bittik abi. Muhtemelen yorumlar seninle birlikte kapanır diye daha düşünüyorum.
Yok yok kapanmayız abi Allah aşkına. Onlar ne yazdığını düzgün yazmasını çok iyi bilen gençlik var elimizde. Başka bir sıkıntı var asıl. Yani ben asıl onu anlatmak istiyorum da kız çocuklarımızla ilgili.
Hı. Tamam.
Ya abi mahalle baskısını kaldırın ya. Özünü söyleyeyim. Öbür videoya atıyorum bunu.
Tamam.
Bir dahaki videoda bu konuya değineceğim.
Tamam.
Ama şu gençlerin üzerine anne babalar baskıyı çekin ya. Özgüvenini alsın genç yaşında. Ondan sonra bak.
Ha şeyden bahsediyorsun sen şimdi anladım. Asansöre giriyor. Asansörde kıyafetini değiştirip çıkıyor.
Yani
Sonrasında geri geldiği zaman eve girmeden önce tekrardan eski kıyafetlerini giyiyor mevzusundan.
buna mahkum bırakmayın şu gençleri ya. Bırak çocuk özgüvenini sağlasın. Sonra ne oluyor? İleride evleniyor, evlilik yürümüyor. Geliyor senin başına diyorsun ki vay kızım bir evliliği yürütemedi. Ya sen bırak kız kendini bir tanısın. Kızcağız kimle oturacağını, kimle kalkacağını, nasıl davranacağını tanısın.
Evet, bu mesela ilişkilerde de aynıdır.
Tabii yani etkiliyor.
Aldatmak isterse aldatır.
Mevzu yine aynı yani. Sen bu baskıyı yaptın ama sonuç olarak bunu yapmak istiyor. Bu daha kötü şekilde sonuçlanıyor.
Daha kötü. Ben her şeyin aile baskısından geldiğine eminim. Ben öyle düşünüyorum. Bırakın rahat abi, çocuk değil bunlar ya. Sizin nesil değil bunlar. Bilinçsiz değil. Nasıl hareket etmesi gerektiğini, nerede kendini korumasını bilen bir nesildesin. Ama sen mahalle baskısını yaparsan o da sana böyle yapar abi. Yani hani ben çok anne babalara şikayet yapıyorum ama ben burada duyuyorum her şeyi. Bak burada her şey.
Niye gençler var burada?
Gençlerle beraberim. Dertlerini biliyorum, sıkıntıları biliyorum. Ne olduğunu biliyorum. Valla bu arada ben kameraya bakmıyorum, sana bakıyorum ha.
Evet.
Kamera sana <laughs> selamlar olsun.
Kamerada selamlar. Emir'e selamlar.
Yani ama o konuyu ben daha düzgün olay olacak o.
Tamam.
Konuşacağız onu.
Zaten bizim şu an yaratmaya çalıştığımız şey aslında abi hani hep birlikte gençlerle birlikte burada bir düşünceyi, burada bir çözüm yolu aramak.
Hatta şey yapalım, birkaç tane genç alayım ben burada yanımıza.
Tamam.
Onlar anlatsınlar bak dinleyin.
Sorunları değil mi? Genel şu an günümüz sorunlarını.
Tabii yani. Heh, gençler anlatsın bak dinleyin abi ya.
Sonuçta benim kanalımın amacı da gençlerle birlikte yürümek.
Tabii yani ben şimdi burada hani bir işletmeciyim.
Senin yaptığın şeyler de aynı şekilde.
Evet bir kafe işletiyorum ama ben kafe işletmeden çok burada baba gibiyim ya. Yemin ediyorum herkes derdini bana anlatıyor. Kimin ne derdi var biliyorum. Ortalamaya bakıyorum, sıkıntıları görüyorum ya. Yani sıkıntı nedir onu çok iyi biliyorum. Onun için ben diyorum ki bir yapalım yine bir şey. Alalım genç arkadaşları yanımıza. Anlatsınlar abi. Anlatsınlar. Neler dönüyor, neler çekiyorlar ya. Yazık ya.
Özellikle aile içerisinde vesaire değil mi?
Tabii abi zaten aile sıkıntı orada abi. Abi gündüz çalışıyor, akşam eve geliyor, çocukla ilgilenmiyor. Kız çocuğu sen 6'da eve geleceksin. Erkek çocuğu sen 12'de gel. Niye?
Niye?
Ne özelliği var?
Ne özelliği var?
Yani erkek doğru şeyde mi? Ben şimdi bazı neyse şimdi konuşmuyorum abi, yok. Bu sefer konuşmayacağım.
Tamam.
Bir dahakine saklıyorum.
O zaman şöyle döndürelim. Abi benim en çok burçlar konusunda yorum gelen no.
Aha turist geçiyor. Hello. How are you?
Hello.
You alright? Where are you from? France, all French. I like to speak French, but just I know the one word, you know. Yeah, I am. But do you know the one word? La mer, du mer, et tombé dans la mer. Do you know that one? Yeah, man. If you know that one, no problem. Bye. Have a nice journey. Thank you. Bu arada İngilizce de döktürdüm ha, gördün mü bak.
Ben sadece izledim. Evet.
Bunu yayınlamayalım.
Yayınlayalım.
Yayınlamayalım.
Yayınlayalım.
Tamam abi yayınlayın, karışmıyorum. Ne yaparsanız yapın.
Abi tamam, burçlara geri dönelim. Şimdi konumuz gençler burçlar. Ben şimdi en çok yorumu neydi aldım biliyor musun?
Heh.
İkizler burcunda.
Vallahi bildiğim burç değil ya.
Karaktersiz diyorlar. Çift karakterli diyorlar.
Hadi ya. Abi demeyelim ya.
Ne düşünüyorsun sen bu konu hakkında?
Vallahi ben inanmıyorum ya. Teraziye de diyorlar.
İkizlerle mi? Teraziye demiyorlar be abi. Vallahi ikizlere diyorlar ya. Ben yorumlarda falan okuyorum, takip ediyorum. Herkes karaktersiz. Yani çift karakterli diyor. Ki ben ikizler burcu olan bir arkadaşa sordum. Dedim ya, dedim ikizler burcu dedim. Bazen işine geldiğine göre hareket ediyor mu diye sordum.
Hı.
Kendisi de söyledi yani. Bazen dedi evet dedi. Böyle, ben de böyle hareket ediyorum dedi yani.
Abi senin yaran mı var İkizler Burcu'ndan birinden? Bir dakika.
Yok abi ben hayır.
Bak seni nasıl linç ettireceğim şimdi bak. Talha'nın İkizler Burcu'ndan eski bir kız arkadaşı varmış. Bak linç ettirme programı.
Yok ama.
<laughs> Linç ettireceğim ya. Yok abi vallahi şimdi ikizler. Ama onu ben senin için hani çok sevdiğim arkadaşıma soracağım ikizleri. Öğreneceğim bir dahaki yayına.
<laughs> Tamam.
Kesin öğreneceğim.
Ya ben gelen yorumlardan yola çıkarak sana söylüyorum.
Anladım.
Mesela bak bir şey söyleyeyim mi?
Ben şimdi bilmiyorum. Bilmediğim şeyde yorum yapmak istemiyorum.
Oğlak hakkında çok bir şey bilmiyorum. Oğlaklarla da çok tanışmadım. Yani çünkü oğlak arkadaşım vesaire de olmadı.
Hı hı.
Ama kötülüğünü de görmedim. Fakat en yüzdesel olarak oğlak ikizlerden bile önde geliyor abi.
İkizlere böyle diyorsun ha.
Olmaz diye sorulduğu zaman.
Hadi ya.
Sen oğlakla hakkında bir şey biliyor musun mesela?
Vallahi bilmiyorum abi yani ben şimdi hani burçlar konusu o kadar iyi değilim. Hani şöyle bir şey var. Yani bu astroloji uğraşanlar ne diyorsa doğrudur abi.
Peki boğa burcu hangi burçlarla anlaşabilir? Sonuçta benden de bir yola çıkmamız lazım.
Sen boğasın değil mi?
Boğa.
Hangi burçlarla anlaşıyor harbiden ya? Dur ya iyi sordun.
Vallahi ben Hepsiyle anlaşırım diye düşünüyorum ki hani anlaşamadığım olmadı, en kötü alttan alıyorum. O şekilde anlaşıyorum. Yani mesela koç dediğin, aslan dediğin normalde benim bunlarla evet.
Mesela ben teraziyim bak, benimle çok iyi anlaşıyorsun. Bir, bulduk. Anlaşabildiğim bir burç bulduk. Boğa terazi oluyor demek ki.
Benim aslanla koçla pek anlaşamamam lazım. İnatçılar vesaire ya.
Hı.
Ama ben onlarla da anlaşabiliyorum. Yani aslında boğa burcu benim düşünceme göre ilişki yapılabilecek burçlardan biri olabilir. Çünkü ben şu ana kadar hani anlaşamadığım olmadı. Balık arkadaşım oldu, oğlak oldu galiba ama onların hepsiyle hani bir yerde hep birleşmişizdir. Bir yerde hep tutunmuşuzdur.
He.
Özellikle zaten boğa burcu olan arkadaşlar da bunu söyler. Geneli sadıktır. Sadık olmayan tipler de var. Onları da içeriye katmayalım. Geneli de sadıktır ilişki konusunda vesaire. Ben de öyleyim.
Bu arada arkadaşlar sözünü kesiyorum. Takip edin ya. Tamam mı? Aklıma geldi yani. Takip edin. Yorum da atın ama.
Buradan Oflu Ertuğrul'a selamlar.
Ertuğrul, Ofa selamlar canım.
Yani burada da ben bu şekilde düşünüyorum. Senin için ben ideal ilişki yapılabilecek burçlar nedir mesela?
Vallahi ben işte koçlu olmayacağını öğrendim.
Hayır mesela senin için gerçekten hani sen terazi olmadığını varsay, hani burcunu da bilmiyorsun. Karşı taraf ben dedi bu burçluyum dedi. Mesela bunlar bunlar olma ihtimali var mı diyerekten.
Var abi var. Burçlarda uyuşmamazlıklar kesin var.
Mesela hangileri?
Yani mesela işte koçla terazi nasıl uyuşmuyor? Örnek söylüyorum.
En uyumlu burçlar hangisidir yani? O şekilde soruyorum ben aslında sana.
Mesela terazi ile aslan uyuşuyor. Benim bildiğim kendi burcumdan biliyorum. Ben diğer burçları fazla. Ama terazi aslan çok iyi anlaşıyor.
Mesela şimdi arkadaşlar da ilişki tavsiyesi verilmiş gibi olmasın da sallıyorum burçlar uyumlu değilse ilişkiyi kessinler mi?
Bize yorum atsanıza ya, biz de öğrenelim.
Evet.
Sizin yorumlarınızı bekliyoruz bu konu hakkında, burçlar hakkında. Hangi burç hangi burcu uyumlu, hangi burçlar veya bir haftada buraya kimi alalım biliyor musun?
İlişki kimi alalım?
Murat'ı getirelim bir hafta be.
Tamam.
Gelsin bize yorum yapsın, anlatsın.
Olur. Anlaştık.
Anlatsın. Biz böyle çözeceğiz bu işi.
Evet.
Çünkü bizim üstümüzde bir konu bunlar. Yani konuyu bileni getireceğiz, konuşacağız. Sırf sizin için ha. Bak takip edin, çok güzel adamları getireceğiz buraya.
O zaman ne yapıyoruz?
Çözeceğiz bu işi.
Murat'la birlikte.
O zaman Murat'a da selam olsun şu anda.
Murat'a da selamlar.
Bir günde Murat'la beraber yapıyoruz.
Murat'a da selamlar. Şirin Baba'ya selamlar. Şirin Baba'ya, Şirin Baba.
Murat'ı alacağız. Murat buraya gelecek. Bak bunu yayınla. Murat buraya gelecek. O kadar. Şimdi biz sizin zamanınızı aldık diye düşünüyoruz. Mikrofon Talha YouTube kanalınız için teşekkür ederim. Ben kendi adıma. Talha sana top atıyorum.
Ben de çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için ve Şirin Baba'yı izlediğiniz için.
Çok sağ olun.
İnşallah yararlı olabilmişizdir. Aslında biz çok bilgi konularını konuştuk.
Abi daha yeni başladık.
Gençlerle konuştuk.
Daha bundan sonra ikinci de var ya.
Farkındasın değil mi?
Ortalık yanacak, yanacak. Gençler geliyoruz bomba bomba.
Zaten bizim aynen. Aynen öyle. Buradayız. Sizler için buradayız.
Rahat olun, arkanızda biz varız biz. Rahat olun, her konuda arkanızdayız.
Ve şunu kesinlikle söyleyeyim. Şirin Baba da bunun garantisini verdi bana. İlerleyen videolarda misafir konuk alacağız. Sizler içerisinden alacağız.
Alacağız.
Şirin Baba'nın arkadaşlarını alacağız ve gerçekten gençlerin bütün sorunları her şeyiyle birlikte Motorcu abiye selamlar. Her şeyiyle birlikte burada konuşacağımızı düşünüyorum Şirin Baba, doğru mu?
Aynen. Her şey bizde abi. Konuşacağız abi. Sizi konuşturacağız abi. Biz konuşacağız. Misafirlerimiz olacak. Sorunlar ortaya atılacak. Her şey ortaya dökülecek. Anlayacaklar abi. Bizi de anlayacaklar. Sizi de anlayacaklar. Görüşmek üzere.
Alsancak Şirin Baba kafede sorunları çözeceğiz. Gençlerle konuşacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Hadi bakalım.
Abi ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor bu arada?
Ne olsun be. Bitti, bu da bitti Allah'a şükür.
Aynen devam işte.
Hadi bakalım.
Vallahi şükürler olsun bitirdik.
Bitirdik.
Mikrofonu da unutmadık bu sefer.
Ya evet, evet ya çok ilginç.
Farkındasın değil mi? Harbiden gel bir içeri girelim madem.
Hayret ya. İçeri girelim be ya.
Kahve mavi içelim abi, yeter ya.
Vallahi yapalım bir şeyler ya. Berkant'a yok.
Haydi bakalım.
<laughs>